Bugün İslam dışındaki bütün batıl muharref dinlerin insanlığa vereceği hiçbir şey yok. Avrupa'da kiliseler satılıyor, cami oluyor. Batıl din temsilcileri bu, bu, bu gidişatta bir son verebilmek için İslam'ı çirkin göstermeye çalışıyorlar. Kendi dindaşlarının İslam'a ra- rağbetinin mani olmayan yegâne hak din olan İslam'a gözden düşürmeye gayret ediyorlar. Onların İslam'a diz uzatmanın sebebi budur. Çünkü daima batıl haktan rahatsız, haktan rahatsız olur. Gaflet uykusunda uyuyanlar kendini ikaz edenlerden rahatsız olurlar. Bir defasında İslam'ın şerefi olan eski bir misyonere sormuştum. Bugün Hristiyanlığın içi boşaldı. Kilise satılıyor. Belki bir zümrede İslamiyet yöneliş olur, oluyor fakat niçin büyük kitle olmuyor? Dedi ki İslam namaz var, oruç var, hak var, hukuk var, vesaire var, ukubat var. Buna Hristiyan hiçbiri yok. Bomboş bir hayat. Onun için de rahat yaşamak için, nefislerinin kölesi olmaya, nefislerin peşinde şey yapmak için, onun için kendi kendine, gerçi dindarlar yok, bir Hristiyan bir tabela olarak kaldı. Yani Efendimiz'e de geldiler. Biz dediler, Muhammed dediler. Sana uyalım dediler, fakat sen şu ahiret haberini kaldır dediler. Biz şimdi rahatız dediler. İstediğin yaşıyor, kast sistemi var çünkü. Güçlü güçlü eziyor, rahat. Kaldır dediler. Bu anin nebi lazim. Bunu anne nebi lazimi büyük haber. Bunu kaldırırlar büyük haber. Ellezîn fî muhtelifun tartışıyorlar. Kaldır, bu tartışma artık kalksın dediler. Haramı helali de kaldırdılar, rahat yaşayalım dediler. Bugün de aynı. Bugün de aynı. Medya ne yapıyor? E, dünya hevesi arttırıyor, ahiret ahiret şeyini silmeye çalışıyor. Helal haramı kaldırıyor. İşte bu şeylerin, liberallerin e, bırakınız geçsin, bırakınız yapsın. Nasıl ister işlesin. Maalesef bugün işte dünyanın bunu, bu, bu. Bugün İslam'ın dünya çapında rağbet bulmasına mani olmak isteyen İslam fobi adı altında İslam'a, Müslümanlara çirkin bir nefret dalgası oluşturdular. İslam'ı terör iftirası atmaya çalışıyorlar.
İslam'ı korkutulacak, fobi, duyulacak bir şey olarak lanse ediyorlar. Halbuki terör kalpsizlik üzerine kurulmuştur. Ve onlar ve onlara asla İslam'ın şiarları olan edep, ahlak, vicdan, Allah sevgi korkusu, hak, adalet gibi ulvi hisler lazım değil. Terörün gözyaşı yoktur. Merhamet ve vicdanı da yoktur terörün. İslam ise bunun tam zıttını bilhassa şefkat ve mer ve merhamet üzerine bina edilmiştir. Cenab-ı Hak Kur'an'ın en çok Rahman ve Rahim esmesi, es, isimlerini, yani bütün varlığı kuşatan merhametin telkin buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz de rahmet, alemi rahmet olarak gönderilmiştir. Efendimiz de Rauf ve Rahim olarak Cenab-ı Hak bildiriyor. Gelin bugün duruma. Terör hangisi, terör hangisi, korku hangisi değil. Amerika İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'ya atom bombası attı. Kadın, çocuk, yaşlı, savaşta hiç alakası olmayan masum hayvanlar, ağaçlar ve toprak, hepsi bunlar sıfırlandı, bitti. Kömür haline geldi. Milyonlarca Yahudi'yi katleden Hitler de bir Hristiyandı. Bak kimse çıkıyor bu Hristiyan terörü demiyor. Stalin komünistti. Yüz binlerce insan hunharca katletti. Hatta kelleler üzerine kuleler yaptı. Bunlar da komünist terörü denmedi. İsrail yıllardır Filistinli kardeşine zulmediyor. Onu katlediyor. Memleketini yağmalıyor. Hastanelerini bombalıyor. Bugün bu zulmü nasıl devam ediyor görüyor. Buna da asla bir Yahudi terörü denmiyor. Arakan'da, Myanmar'da devletin göz yumduğu terörle sırf Müslüman namusu el uzatarak katlettiler. Yani bunu hiç Budist terörü demedi. Fakat her de mağdur, perişan Müslümanlar olduğu halde İslam'ı terör diye iftiralar atıyor. İslam korkulacak bir şey olarak göstermiş. Tarihe baktığın zaman terörle en fazla mücadele eden kişinin Peygamber Efendimiz olduğunu görürüz sallallahu aleyhi ve sellem. O yirmi üç sene bir hayatı bir bakıma terörle mücadeleden ibarettir. İnsana karşı terör, hayvana karşı terör, nebatata karşı terör. Efendimiz hep bunlarla mücadele etmiştir. Kâfir olsun, Müslüman olsun daima her insan hakkına riayeti esas almıştır. Neticede kan gölüne dönen, kan gölüne dönmüş olan çöller huzura kavuştu. İnsanlık tarihinin bir daha görme eşsiz bir faziletler medeniyetin temeli atıldı. Bugün ümmeti Muhammed o bizlere düşen İslam'ın rahmet dini olduğunu ilan etmek. İnsanlığın ihtiyaç duyduğu gerçek huzur, şefkat, merhamet faziletlerinin İslam'ın prensiplerinde bulunduğunu insanlığa duyurmak. İslam aleyhinde yapılan kirli pro-, pro-, propagandaları zihinlerde ve gönüllerde bıraktığı yanlış anlayışı gidermek. Yegâne hak din olan İslam'ı asli berraklığıyla insana takdim edilmek en büyük hayati kıymet ve ehemmiyet arz ediyor bugün. Bundan da bir mesul durumdayız.